Evet arkadaşlar, kartımızı önümüze aldık. Kablo bağlantılarını yaptık. Şimdi kartımıza enerji veriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kartımız enerji aldı. Error 33 hatası veriyor arkadaşlar kart. Şimdi enerjiyi tekrar kapatalım. Şimdi ölçümlerimize başlayalım. Daha önce Nimrof TARZ27S modelimize kaydettiğimiz ölçümler ile, yani bu kartı biz daha öncesinde Nimrof TARZ27S modelimize kaydettik. Kaydını yaptık. Kıyaslama yaparak şimdi arızayı nasıl bulacağımızı göstereceğiz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Error 33 hatamızı veriyor kartımız. Şimdi Error 33 hatasını verdiği için işlemcimiz aslında çalışıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü Error 33 hatası veriyor. Şimdi size göstermek amaçlı işlemcimin programlama pinlerinden, işlemcimizin programlama pinlerinden kayıtlı verilerimizi ölçeceğiz arkadaşlar. Mavi olan, işaretli olan çizelgemiz bizim kayıtlı olan çizelgemiz. Kırmızı olan da ölçüm yaptığımız çizelge. Şimdi 6. bacağımıza gelelim arkadaşlar. 6. bacağımızı ölçüyorum. Gördüğünüz gibi aynı. 7. bacağa gelelim. 7. bacağı ölçtüm, aynı. 8. bacağa gelelim. 8. bacağımız da aynı. 9. bacak aynı arkadaşlar. 10. bacağa geldik. Bu da aynı arkadaşlar. Şimdi bu entegremizi ölçüyoruz arkadaşlar. Birinci bacağına geldim. Evet, verimiz aynı. İkinci bacağa geldim. Aynı. Üçüncü bacağa geldim. Aynı. Beşinci bacağımız, dördüncü bacağımız pardon. Dördüncü bacağa geliyorum. Aynı. Beşinci bacağa geldim. Aynı arkadaşlar. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi step motor çıkışlarımızı ölçelim. Step motor çıkışlarımıza geliyoruz. Evet. Birinci bacağı ölçüyorum arkadaşlar. Şöyle kıyaslayalım. Aynı. İkinci bacağa geliyorum. Aynı arkadaşlar. Üçüncü bacak. Aynı arkadaşlar. Dördüncü bacak.
Aynı. Beşinci bacak. Aynı. Altıncı bacak. Aynı. Yedinci bacağa geldim. Aynı arkadaşlar. Sekizinci bacak. Aynı arkadaşlar. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi şuradaki entegremize bakalım. Buradaki entegremizin birinci pininden ölçümlerimizi yapalım. Değdiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi kayıtlı verimiz de aynı arkadaşlar. Bu da aynı. Üçüncüye geldim. Bu da aynı arkadaşlar. Dördüncüye geldim. Bu da aynı arkadaşlar. Beşinci. Bu da aynı. Altıncı. Aynı arkadaşlar. 7. Aynı. 8. Gördüğünüz gibi aynı arkadaşlar. Bu entegremizi de ölçtük. Evet, MOSFET'imizi ölçüyoruz arkadaşlar. MOSFET'in birinci pinine değdiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi MOSFET'te gate bacağında bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani çizelgemiz aynı değil. İkinci pine değdiriyorum. İkinci piniz sağlam. Üçüncü pine değdiriyorum. Üçüncü pin de aynı. Şimdi arkadaşlar bu MOSFET'i süren bir de burada sürücü entegremiz mevcut. Buna da bir bakmamız gerekiyor. Neden? Çünkü MOSFET'i bu sürücü entegremiz sürüyor arkadaşlar. Bunun da bir kontrolünü yapmak istiyorum. Birinci bacaktan başlayalım. Evet, aynı. İkinci bacağa geliyorum. Aynı. Üçüncü bacak. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar MOSFET'imizin üçüncü bacağında da arıza tespit ettik. Dördüncü bacağa bakalım. Aynı. Beşinci bacak. Aynı. Altıncı bacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altıncı bacakta da sıkıntı var. Arıza var. Yedinci bacak. Burada da aynı şekilde arızamız mevcut. Sekizinci bacak. Evet, gördüğünüz gibi burası sağlam. Şimdi arkadaşlar, şimdi ölçümlerde arkadaşlar bizim cihazımızda MOSFET tetik özelliği var Nimrof cihazımızda. MOSFET tetik özelliğini kullanarak da bir nevi bu MOSFET'in ölçümünü yapabiliyoruz arkadaşlar. Evet, şu iki parçamızın arıza tespitini yaptık arkadaşlar. Şimdi hemen değişim işlemine geçelim.
Şimdi parçalarımızı değiştirdikten sonra arkadaşlar sağlam kontrollerini yapıyoruz. Hemen MOSFET'imizin birinci bacağına bakıyorum. Gördüğünüz gibi arızamız düzeldi arkadaşlar. İkinci bacağa geçelim. İkinci bacak da sağlam. Üçüncü bacağa geçiyorum. Üçüncü bacak da aynı. Şimdi entegremize geçelim. Entegremizin birinci pinine değdiriyorum. Aynı. İkinci pin aynı. Üçüncü pin aynı. Dördüncü pin aynı. Beşinci pin aynı. Altıncı pin aynı. Yedinci pin aynı. Sekizinci pin aynı arkadaşlar.
Bir denesek mi? Önce çekmeden önce bir deneyelim ondan sonra.
Dur bakayım. Evet, enerjimizi veriyoruz arkadaşlar kartımıza. Şunu ayıralım buradan. Evet, bağlantımızı yaptık. Enerjiyi veriyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kartımız normal. Parametre ayarlarına girelim bu şekilde. Evet, normal moda geçti. Gördüğünüz gibi kartımız çalıştı arkadaşlar. Bu şekilde.